Kimi şehit düştü. İkisi, diğer iki kardeşimiz de yaralı. Biraz önce Atalay güvenlik görevlilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine taziyelerimi sunuyorum. Hepsi kahramanca vazifelerini yaparken kimi şehit düştü. İkisi, diğer iki kardeşimiz de yaralı. Biraz önce Atalay Bey'i ailesini ziyaret ettik. Atalay Bey emniyet camiasında da çok sevilen ve görevini bir hakkını yapmak için her türlü fedakarlığı üstlenen kahraman bir güvenlik görevlimiz. Bu nedenleri ki şartlar zor olmasına rağmen sırf Bingöl halkına ve Bingöl esnafına güven verebilmek, onların yanında olduğunu hissettirebilmek için dün akşam esnafı ziyaret ederken bu alçakça saldırıya maruz kaldı. Bu kahramanlığı hiç unutulmayacaktır. En zor şartlarda bile halkın yanında olan emniyet görevlilerimizin bu davranışı eminim en çok da bölge halkının kalbinde yer edecektir. Eşi Yüksel Hanım'la görüştük. O da kahraman bir hanımefendi. Eşinin vazifesinin şuurunda. Şunu tabii olaya çok üzüldük ama en azından bizi teselli eden husus, gece boyu bütün milletimizin duasını alan, bu kahramanlığı takdir gören Atalay Bey'in şu anki durumu gayet iyi. Doktorlarımızdan bilgi aldık. Şuuru yerinde. Şu anda kısmi ve sınırlı bir müdahalede bulunuluyor kendisine. Kapsamlı bir operasyon ihtiyacı olmadığını doktorlar bize söyledi. Ancak yara yerinin ilk müdahalede son derece başarılı olduğu için yara yerinin temizlenmesi yönünde bir müdahalede bu şu anda. Eşiyle de daha önce görüştü. Dolayısıyla bilinci yerinde, İnşallah kısa zamanda sağlığına tamamıyla kavuşur. Biz de yakından takip edeceğiz. Doktorlarımız her türlü tedbiri almışlar. Bundan memnuniyet duydum. Bundan sonra da ne gerekiyorsa yapılacak. Tekrar ailelerine, bütün şehitlerimizin ailelerine taziyelerimi sunuyorum ki şehidimizin de. Burada Yüksel Hanım'a da bütün aile fertlerine de geçmiş olsun diyorum. Bu zor şartlarda görevlerini yerine getiren bütün emniyet görevlilerimize, emniyet teşkilatımızın bütün mensuplarına, Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarına, jandarmamıza bu zor şartlarda verdikleri yaptıkları fedakarlık ve yerine getirdikleri görev dolayısıyla milletimiz adına teşekkürlerimizi bir kez daha buradan ifade etmek istiyorum. Eminim bölge halkı da bu fedakarlıkları ve bütün vatandaşlarımız da hem takdir edeceklerdir hem de bu fedakarlıklar üzerinde Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenliği, esenliği, milletimizin huzuru teminat altına alınacaktır. Bütün emniyet teşkilatımıza da geçmiş olsun diyorum ve her birini alınlarından öperek bu kutsal vazifelerinde kendilerine başarılar diliyorum.
Evet, çok az vaktimiz yok. Buyurun arkadaşlar. Tek soru.
Efendim, Sayın Kılıçdaroğlu'nun dün yaptığı bir basın toplantısı sonrası yeni bir tezkere gündeme gelmesinden bahsetti. Neler söylersiniz?
Şimdi gerçekten Kılıçdaroğlu'nu anlamak mümkün değil. Dün yaptığı açıklamada bir taraftan sükunet telkininde bulunuyor.
Diğer taraftan açıkça hükümetimizi suçlayarak bu vandalizme gerekçe gibi gösterilen, bahane gibi gösterilen IŞİD'e yardım edildiği tezini tekrarlıyor. Açık söylüyorum, Kılıçdaroğlu'nun yaptığı sorumsuzluktur. Kitleler Türkiye IŞİD'e destek oluyor teziyle provoke edilirken, ülkemize karşı açık bir tuzak kurulurken Kılıçdaroğlu'nun bu tezi tekrar etmesi en hafif tabirle sorumsuzluktur ve tarihe geçecek açıkçası bu kritik dönemde yapılan bir ihanettir. Hiç kimse Türkiye'ye IŞİD'in de yardım ettiği tezini ispat edemez. Böyle bir şey yok. Bunu defaatlerce devlet olarak açıkladık. Elinde Kılıçdaroğlu'nun bir belge varsa çıkarsın ortaya koysun. Bir belge olmadan bir ülkeyi, bir devleti, bir milleti böylesine itham altında bırakmak, sokağa dökülen insanları tahrik edercesine onlara zerk edilen algı operasyonunu tekrar etmek bir ana muhalefet partisi liderine yakışmaz. Bugünler sınav günleridir. Ayrıca son derece komik bir şeyde bulunuyor, bir teklifte bulunuyor. Yeni bir tezkere sadece Kobani. Peki yarın IŞİD Haseke'ye saldırdığında ya da Halep'e saldırdığında her bir il için, her bir şehir için, her bir ilçe için ayrı ayrı tezkere mi çıkartacağız? Bir hafta önce yaptığı büyük hatayı şimdi fark ediyor ve çark etmeye çalışıyor her zaman olduğu gibi. Ayrıca daha önce neredeydiniz? Bayırbucak'ta Türkmenler katledilirken, Tel Abyad'da Araplar katledilirken, Rakka'da PYD'nin tesiri altında olmayan Kürtler katledilirken neredeydiniz? Kılıçdaroğlu'nun tek bir çabası var, Esed'i korumak. Yani öyle bir tezkere çıksın ki Esed'e dokunmasın. Nedir bu Esed'in kutsallığı Kılıçdaroğlu'nun zihninde anlamak mümkün değil. Bütün bu facialar yaşanmışsa bunun birinci sorumlusu Esad rejimidir. Tabii ki IŞİD'tir. Türkiye, açık söylüyorum. Bir kez daha söylüyorum. Kılıçdaroğlu duymuyor ama duymayan kulağına bir kez daha sesleniyorum. Türkiye IŞİD'e de Esad rejimine de aynı ölçüde karşıdır. Eğer Kılıçdaroğlu'nun elinde bir belge varsa, sorumlu bir devlet adamı ise çıksın. Türkiye Cumhuriyeti'nin şu görevlisi IŞİD'e şu yardımı yaptı desin. Eğer bunu ispat edemiyorsa lütfen sussun. Bari gölge etmesin bu kritik dönemde, bıraksınlar. Hükümetimiz, emniyet görevlilerimiz huzur içinde görevini yürütüp kamu düzeni sağlasınlar, halkı tahrik etmesin. Bu anayasal bir yere sahip olan ana muhalefet partisine yakışmaz. Dolayısıyla bu teklifleri ciddiye almak mümkün değil. Ayrıca ne yapıldığını da takip etmiyor. Türkiye'deki mevzuatı da bilmiyor. Yeni bir teklif getiriyor. Efendim şeyleri ya tazminat için yasa teklifi getirilsin bu zarar görenlere, yani bu terör saldıran zarar görenlere. O bunu düşünürken biz zaten o tazminat sürecini başlattık ve yardıma da başladık.
Çünkü Başbakanlık Acil Destek Fonu diye bir fon var. Kılıçdaroğlu'nun bilgisine, yanındaki danışmanları da bilmiyor herhalde. Bu tür durumlarda zaten otomatik olarak devlet bütün imkanlarıyla terör saldırılarından mağdur olan vatandaşlarımızın yanındadır. Yani Kılıçdaroğlu aklına çok çarpıcı bir fikir geldi zannettiği şeyleri biz uygulamaya koyuyoruz. Onun hayallerinin ötesindedir bizim uygulamamız. İlk gün başladık bu tazminat şeyleri, ilk gün talimat verdik. Bütün vatandaşlarımızın zararları tazmin edilecek. Bu terör örgütü, onun arkasındaki provokatörler de bilecekler ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşına sahip çıkma kudretine sahiptir. Kılıçdaroğlu da bilsin ki onun aklına, şeyine ihtiyacımız yok. Sadece sussun. Kendi ülkesini uluslararası topluma şikayet etmesin. Provokatörlerin eline argüman vermesin. Sadece sussun. Onun fikrine de aklına da ihtiyacımız yok. Türkiye gerekeni yapacak kudretlidir ve başlamıştır bu çalışmalar. Şu andan itibaren Van'da, Erciş'te, Kurtalan'da, Pantos'ta ilçe ilçe sayıyorum. Hem envanter çalışması başlamıştır, hem tazmin çalışması başlamıştır. Biz gece boyu uyumazken Kılıçdaroğlu rüya görüyor. Teşekkür ederim.
Efendim gitmemiz gerekiyor. Sayın